Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
O Erdoğan'ın uydurması diye düşünüyorum.
Aynı yolda oluyor yani, öyle olmuyor mu? Aynı çizgi olmuyor mu?
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
Fethullah Gülen.
Vallahi bir sürü şey geliyor. Bence karıştırmayalım onu.
Bir şey gelmiyor şu an.
Ben en iyisi hiç konuşmayayım.
Paralel deyince vallahi bir şey diyemeyeceğim.
Paralel mi? Vallahi yani herhalde devletin içinde bir yapılanma.
Aklımıza AKP geliyor paralel deyince. Çünkü Türkiye'de
17-25 geliyor. Hırsızlık geliyor. Hırsızlık geliyor. <laughs> Fark etmiyor.
Ne mi geliyor? Yani artık yani net bir şey söylemenin bir anlamı yok ki onun.
Ya hiçbir şey söylemeye gerek yok zaten. Paralel paraleldir, kesişmez.
Paralel deyince aklıma ne geliyor? Herhalde siyasetle ilgili değil mi?
Hiçbir şey.
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
Fethullah Gülen geliyor. Hainlik geliyor. Her türlü şey geliyor yani.
Dikey yatay anlamında. <laughs> Bir dikey var, bir hani. <laughs> Paralel deyince yatay var, dikey var. <laughs> Paralel yataydır.
Vallahi paralel deyince aklıma ne gelecek? Ne düşünürsen o gelir yani. İnsan.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi iyi de olur, kötü de olabilir yani paralelin yapısı.
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
Gülen. Derin devlet işte dedikleri buymuş 40 yıldır.
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
Ah kız, benim şimdi kafa nerelerde ah kızım.
Borcumuz çok. Bizi kurtarsın.
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
Paralel deyince ne geliyor? Ben bilmem ki kafam ne demek? Paralel ne demek?
Paralel deyince aklınıza ne geliyor?
PKK'nın başı geliyor. Ne geliyor işte söylediklerine göre ben onu şey yapıyorum, çıkarıyorum. Hani haberlerden de gördüğüme göre onu çıkarıyorum ben.
Hükümet geliyor paralel deyince.
Peki başka?
Başka yolsuzluk geliyor.
Paralel deyince aklınıza neler geliyor?
Tayyip Erdoğan geliyor.
Paralel deyince belli bir şey yok. Yani bildiğimiz paralel bir şey yok. En güçlü kişi kendine rakip gördüğü kim varsa o paraleldir. Güçlülerin korktuğu taraf paraleldir. Bir gün KCK'ydi. Sonra Fethullah Gülen terör örgütü dendi. Yarın bir gün CHP'nin geleceği iktidarın başına geleceği bir, yani CHP'nin alacağı bir iktidardan sonraki kim ona rakip, kim onu korkutuyor, ona tehlike, yani iktidardaki tehlikeyi yaratıyorsa o paralel olacak. Paralel diye bir şey yok.
Hiçbir şey gelmiyor.
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Paralel deyince Fethullah Gülen geliyor. Başka kimse gelmiyor.
Fethullah Gülen geliyor ama Allah yardımcımız olsun diyorum.
Geometri. Geometri.
Fethullah Gülen geliyor.
Fethullah Gülen terör örgütü geliyor.
Ne geliyor? Fethullah Gülen geliyor, cemaat geliyor.